Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hastaneye doğru yürürken şöyle göstereyim, hatta hastanemiz Devlet Hastanesi şurası. Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi. Orası. O tarafa doğru gidelim de dedik biz. Tarlalar var burada, orada yürüyelim diye. Hatta biz daha önce şurada görünen evlerin olduğu sokakta oturmuştuk bir sene. Tam şuradaki ilerideki kırmızı iki katlının karşısında. Bir sene oturduk lojmandan önce. Ve bu tarafımız, yani balkondan bakınca bile tarlaları görüyorduk. Şimdi oradayız. Şöyle burada yürüyüş yapalım hem dedik. Güzel toprak yol var. İki taraf tarla. Devlet hastanesi zaten birkaç yıllık. Yani biz 2016'da geldik. İşte daha geçen sene mi yapıldı diyorlardı. Yani 4-5 yıllık mı diyelim işte. Ondan sonra Aslan Bey, seni gösterelim yine. Aslan Bey dedim arkadan gel, yoksa hep seni çekmek durumunda kalıyorum dedim. Şimdi söylediğim gibi işte bu tarlalar böyle güzel ekiliyor, biçiliyor işte, kimin bilmiyorum. Burada da yürüyüş yapılıyor. En azından yürüyüş yolundan daha güzel, iki tarafı yeşil olduğu için. Burası neydi bilmiyorum. Evet, hızlanıyoruz ve Aslan Bey'e yetişiyoruz. Aslan Bey merhaba.
Merhaba Nurgül Hanım.
Dur kamerayı çevireyim de öyle merhaba diyelim. Güneşten göremiyorum ama şöyle, şöyle gel.
Evet, görüyorum ben.
Ay elim gelmiş ama nasıl yapacağız? Şöyle.
Olsun, bir şey olmaz.
Merhaba Aslan Bey.
Merhaba Nurgül Hanım.
Gel bakalım, yürürsek şöyle yürüyebilirsek.
Hadi kırlarda gezelim.
Hadi canım gezelim.
Tertemiz hava.
Evet.
Kimse yok.
Bugün hastane yoluna doğru yürüyüşe çıktık.
Ona rağmen bizde hala maske var.
Tabii ki de. İşte az önce söylemiştim, sen duymadın sanırım. Biz şu taraftaki yerleşim yerinde oturduğumuzu söylemiştim arkadaşlara.
Duydum.
Yani yerleşim yeri orada bitiyor. Ve bu tarafı olduğu gibi tarla. Ben yine arka kamerayı alayım.
Bak şu,
Ha, şimdi söyleyebilirsin.
şu ileride gözüken yer Trakya Üniversitesi.
Aldım mı bilmiyorum. Evet, oraya arabayla gidiyoruz tabii ki de. Ama tabana kuvvet yürürüm ben diyen.
Bayağı da gidiliyor.
Ay, kollarım.
Bu yol üniversiteye kadar gidiyor.
Evet. Ama çok güzel.
Ama benim yolum burası. Ben burada yürüyorum.
Ama çok güzel şey. Şurayı da şöyle çekeyim.
Burada kimse olmadığı için.
Tabii ki çok güzel derken şu çöpleri hiç göstermesem iyi olur. Bakın bu kadar gelmişiz arkadaşlar. Tam şu adresini yazan yerin orada oturduk ve zaten oradan doğru ileri gideceğiz. Yine buradan çıktıktan sonra eve doğru. Böyle.
Şuna bak ya, doğayı mahvediyorlar.
Evet, göstermemeye çalışıyorum ama böyle işte.
Doğayı mahvediyorlar burada bak.
Bu şekil yani bunları atan, ben söyleyeyim gene işte, bunları atan insan olamaz. Gerçekten insan olamaz. Yazıklar olsun. Plastikler biliyorsun şey doğada yani nasıldı bilmem kaç yüzyıl kalabiliyordu. Biz böyleyiz işte. Maalesef millet olarak. Yani çok övünürüz, gurur duyarız kendimizle, milletimizle, iyi güzel. Ben de duyuyorum. Ama maalesef gel gör ki bu pisliğe neden böyleyiz onu da bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Buğday mı aslan?
Evet, bunlar buğday.
Şöyle yaklaştırıp göstereyim. Mesela bizim köylerde şimdi ekildi mi aslan bizimkiler?
Ekildi ama yağmur olmadı, çıkmadı.
Ha, ekilmiştir. Yani haliyle Yozgat'ta.
Burada yine bir iki kere yağdı.
Ondan sonra ama biz oradakileri göremiyoruz. Buradakini görüyoruz. Bu arada şu karşıdaki cami Fatih Camii. Bu da tam karşımda şu an. Hastane şu yanımızda kaldı. Yerleşim yeri Fatih Camii orada. Biz böyle gidiyoruz. Oradan da çıkabiliyorsun tabii ki. Bu yolu bitirip alt caddeden öyle de bu şekil gidebiliriz. Ya da geri gelip böyle gidebiliriz.
Bugün de böyle bir çekeyim dedim. Buraya aslında uzun süredir gelemedim ben. Yani genelde çıktığımda zaten nadir çıkıyorum yürüyüş yoluna.
Bak Nurgül, bunlar kuşburnu.
Ay evet, yok bir an aklım şeye gitti.
Görüyor musun?
Kuşburnu da güzel. Böğürtlene gitti tabii, böğürtlen.
Böğürtlen değil, bunlar kuşburnu.
Böğürtlen tabii nasıl olacak?
Bunlar toplamak zordur.
Artık da.
Ama çayla mükemmeldir. Çayı, reçeli.
Vallahi evet, kurusu var bizde ya. Kuşburnunun marmelatı çok güzel oluyor ya. Ya bunları ama toplasan da böyle yenilmiyor ama değil mi Aslan?
Bunlar çok küçük. Bizim orada daha şey oluyor.
Ay gösteremedim. Nerede kaldı bu kuşburnu?
Al ben toplarım sana.
Ha işte.
Bak.
Bak ben de buldum.
Daha
E böyle yenmiyor ama değil mi Aslan? Of.
yok, öyle yenmez.
Montumu çekti ayol. Tamam.
Ama çok küçük bunlar.
Ama
Marmeletle reçeli çok güzel oluyor.
bir dakika, ama bu böğürtlenmiş galiba değil mi? Bak tamam.
Böğürtlen ayrı, kuşburnu ayrı.
Tamam biliyorum yani, çok şükür ayırmışım onu diyorum. O kuşburnu.
<laughs>
Ben kendime diyorum peki bunlar üstünde mi böyle kötü olmuş?
Tabii ki canım. Kırağa düştüğü
Ay ben bilseydim bunları gelip yerdim burada.
zaman ölür onlar.
Sen niye gelip de toplamadın bunları, bana bakayım? Senin görevin ne? Bana bakmak değil mi? Evet şöyle göstereyim. Gerçekten yani böğürtlenin böyle hani kurumuş gitmiş hali mi işte?
Evet. Baksana Nurgül, gel gel.
Ya şimdi çok üzüldüm. Yemek isterdim onları.
Gitmedik ya.
Ha orada da mı var?
Burada da var.
Aslında şey arkadaşlar böyle çalı çırpı gibi duruyor gördüğünüz gibi. Tabii ben çok anlamadığım için her zaman söylüyorum işte kuş. Ha tamam, aslanın elindekilere bakalım. Hı. Böyle toplamış. Şurada da gördüğünüz gibi işte kuşburnu. Ama bunlar küçük değil mi aslan? Bundan bir şey olmaz.
Çok küçük. Bizim oradakiler daha iri.
Yani bundan bir şey olmaz zaten.
Olur olur bir şey. Ondan da olur. Bundan güzel çay olur.
Yok be. Ha, hadi çay diyelim ki.
Çay olur. Bundan pek şey olmaz.
De şey çok isterdim yani. Ben böğürtleni böyle koparıp yemeyi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar izlemeyenler için Ankara'da çekilen, Ankara Kızılcahamam'da Alicin Deresi'nde çekilen bir videomuz var. Oraya giderseniz orada böğürtlen yediğimi görebilirsiniz. Zaten bu sene orada yemiştim bir böğürtleni. Sağ olsun Yeter abla toplayıp vermişti.
Bak bak Nurgül, oradaki daha güzel bak. Kuşburnu görüyor musun?
Aa evet, dur şurayı aldırayım da öyle döneyim. Şöyle yemyeşil sanırım işte ekim burası da. Ekilmiş tarla. Şimdi aslanın dediği yeri şöyle yakınlaştırmaya çalışayım.
Fazla yakınlaşınca da görüntü dağılıyor sanki. Bilmiyorum işte ne kadar görünür. Bugün hava biraz yumuşak. Güneş de var gibi, o yüzden ekranı tam göremiyorum. Evet, burası neydi aslan, sürülmüş. Ay.
Tarla. Nadasa bırakılmış.
Ay ay ay. Ay battım topraklara. Çok yumuşakmış, gömüldüm. Gidiyorum.
Burada tohum üretiyorlar bu tarlada.
Şimdi Aslan'ın dediğine göre nadasa bırakılmış da yani sürülmüş bu traktörle işte.
Evet.
O şekil. Ama arkadaşlar bayağı büyük yani, burada ne kadar belli olmuş oluyor büyüklüğü bilmiyorum. Şöyle şöyle döndüreyim, yavaş yavaş döndürmeye çalışayım. Bayağı büyük bir alan. Bunun üst tarafı tarla. Daha o üst taraf tarla. Şurası zaten öyle. Yani buralar sanırım eskiden köymüş haliyle. Sonra yerleşim yeri işte. Burası Kocasinan Mahallesi. Yerleşim yeri olmuş. Dediğim gibi az önce şuraya kadar işte. Daha önceden şeyde yokken, hastane yokken tabii ki oraları da tarlaymıştır. Yani bu kısım olduğu gibi boşlukmuş. Burayı biz hastaneye gidip gelirken görüyoruz dediğim gibi. 15-20 dakika yürüyünce hastanedeyiz. Bu arada bir arkadaşım sağ olsun Aslı var. Geçen gün sormuştu. Kız kolun yorulmadı mı öyle tutmakla diye. Evet yoruldu Aslı'cım, arada kapatıyorum. Yani 15-20 saniye ya da 1 dakika çekiyorum, kapatıyorum. Gerçekten kolum çok yoruldu. Seni de çok öpüyorum buradan. Ayrıca Songül'üme selam gönderiyorum. Songül'üm bir tanedir. Benim kız kardeşim olan Songül değil. Tabii ki onu da çok seviyorum. Herkese zaten selam gönderirim de. Songül'üme, Kadriye'me, onlar kanalı olmadan beni destekleyen arkadaşlarım. Allah razı olsun ikisinden de. Yani yanlış anlamayın. Kanal olmadan destekleyen arkadaşlarım olduğu için. Onlara selam söylüyorum. Umarım duyarsınız kızlar. Ve diğer kanalı olan arkadaşlarım, beni destekleyenler, hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi yeri gelmişken umarım siz de burayı duyabilirsiniz. Selamlarımı gönderiyorum. Hepinize kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum Edirne'den. Başınızı döndürdüm, kusura bakmayın.